Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte e, telefon üzerinden YouTube'a attığımız videolarda yüzümüzü nasıl gösterebiliriz onu göstereceğim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Abone olursanız sevinirim. Videoya geçelim. Uygulamamızın adı Mobizen. Çok çok kişi biliyordur bunu. Mobizen'e tıklıyoruz. Buradan ayarlar. Bakın. Buradan yüz kan var. Burada engelli diyor değil mi? Ona bir kere basıyorsunuz. Bakın buradaki engeli açıyorsunuz. Kayıt sırasında ayar değiştirilmez. Kayıtta olduğum için değiştirilmiyor. Ama kayıtta olmadığı için olmadığınızda buraya basıp değiştirebilirsiniz. Bakın tekrar gösteriyorum. Mobizen'e giriyorsunuz. Buradan ayarlar var. Bakın hemen. Ee, mesela burada şey var. Burada da ayarlar işte. Biraz geliyorsunuz, geliyorsunuz. Aya, bakın burada yüz kam. Ee, işte buna bastığınızda buna buradan en üstteki engelli yüz kam kullanılmış veya gösterilmez diye bakın kayıt sırasında ayar değiştirilmez. Kayıtta olmadığınızda bu olur. İşte de buradan şekli kare seçebilirsiniz. Daire yapabilirsiniz. Sonra buradan sesi değiştirebilirsiniz. Ses kaydedilir, up ses kaydedilir. Ben bunları hala denememişim ama denemeyi istiyorum. Bugün deneyeceğim bunları. Ee, kayıtta ses etkin, evet. Yani deneyeceğim ben bunların hepsini bugün. Videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız. Hoşça kalın.